Keşif Dürtüsü'nden efendim hepinize yine merhabalar. Bu seferki videomuz ikinci videomuz olacak. Eşimle Singapur turu bitiminde yine Singapur Havalimanı'nda genel bir bilgilendirme videosu paylaşmıştık. Atladığımız yerler çok olmuştu. O yüzden tekrardan ikinci video olarak detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi bizim bu turumuz Kuala Lumpur, Malezya, Singapur ve Endonezya, Bali olarak üçlü tur almıştık. İlk durağımız Kuala Lumpur, Malezya'ydı. Orayla ilgili zaten ilk videomuzda tüm açıklamaları yaptık. Orayla ilgili bir problem yok. Singapur'dan başlamak istiyoruz. Singapur'da atladığımız yerlerden bir tanesi Sentosa Adası'ydı arkadaşlar. Sentosa Adası deyince herkes Yunanistan'la karıştırıyor. Yunanistan değil. Bu Sentosa Adası Singapur'da bulunan bir ada. Bu adaya teleferiklerle gidebiliyorsunuz. Karşıya geçiş yapıyorsunuz. İlk öncelikle Sentosa Adası'na biz güzel teleferiğe bindik. Karşıya geçtik. Güzel bir adaydı ama adada denize girilmiyor. Belirli saatlerde giriliyor. Bunun sebebi de çok fazla neydi? Okyanus muydu?
İşte güvenlik açısından.
Dalgalar oldu. Güvenlik açısından çok fazla dalgalar, yüksek dalgalar olmasından dolayı belirli saatlerde giriliyor. Denize giremedik. Hava biraz rüzgarlıydı. Deniz açıkçası temiz ama onun kumundan dolayı kumu çok yumuşak ama koyu renk. Koyu renk olmasından dolayı da su çok bulanık gözüküyor. Bu da bizi fazla cezbetmiyor. Bizler Türkiye'de zaten alışmışız cam gibi denize girmeye ya da Dubai, Mısır'da da çok güzeldi deniz, cam gibiydi. O yüzden buranın denizi de bize cazip gelmedi açıkçası. O yüzden de girmeyi tercih etmedik. Singapur'da Müslüman bir ülke olduğu için de gittiğimizde Sentosa Adası'nda hep haşemeli kadınlar denize giriyordu. Ama çok fazla insan yoktu. Genellikle ataerkil bir sistem var gibi geldi bize. Ama yine de bilemiyorum, sence?
Yok, bence gayet güzeldi yani. Bir sıkıntı yok. Sentosa Adası'ndan konuşuyorsun gene.
Sentosa evet şu an.
Yani bence normal.
Güzel miydi derseniz, yani böyle bizim adalarımız gibi.
Deniz güzel, deniz o kadar güzel değil. Çünkü insanın giresi gelmiyor.
Ortam nasıldı?
Singapur zaten liman kenti. Çok böyle beachleriyle, plajlarıyla ünlü bir yer değil. O yüzden de
Zaten merkeze denize girilmiyor. Sentosa Adası'na gidiyor herkes denize girmeye oraya.
evet. Orada güzel aktivasyonlar oluyor, festivaller oluyormuş. Biz o festivallere katılamadık. Ama varmış yani bizden önce. Onun dışında çok güzel bir gösteri vardı.
Dubai'deki gibi biliyorsunuz ışık gösterileri var ya Dubai'de, su dansı falan.
Evet. Hologramlar vesaire böyle bir gösteri vardı. O gösteriye katıldık. Onun videosunu da
Çektim zaten, paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz.
paylaştıysam aynen onu izleyebilirsiniz. Ya bence öyle Sentosa Adası hani bizim yurdumuzdaki plajlar vesaire gibi böyle bir özelliği, çok da özelliği yok. Ama dediğim gibi festivaller var ve orada Gösteri var. Yani ışıklı bir gösteri. Gayet güzel. İzlenebilir. Her bir gün için gidilebilir.
Bir şey oldu bir de. Bizim hani Türkiye'de barlara hani damsız sokulmuyor ya genelde. Hani erkekleri damsız sokmuyorlar bazı mekanlara. Burada da tam tersi, kadınları damsız sokmuyorlar.
Kavalyesiz.
Kavalyesiz diyelim işte. Eşim mesela benden önce gitti. Ben elimi mi yıkıyordum, tuvalete mi gitmiştim bilmiyorum. Eşim benden önce giriş yaptı. Böyle şey bar gibi böyle şey alkollü bir mekandı deniz kenarında. Ben arkadan girdim. Bana no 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 diye giremezsin dedim. Husband diyorum hani içeride falan diyorum. Ondan sonra neyse eşim sonra el salladı falan öyle girdim. Öyle bir sistem var orada da. Yani bir kadın orada eşi olmadan içkili alkollü ortamlara giremiyor arkadaşlar. O geldi aklıma şu an komik bir şekilde.
Evet. Doğru.
Sentosa Adası'yla bu kadar aklımıza geldi. Sentosa Adası'ndan sonra ikinci olarak yine Marina'ya gittik. Aslanlı bir şey vardı. Kafası aslan, vücudu balık. Çok ünlü bir şey vardı. Neydi? Heykel vardı. Ağzından sular fışkırıyordu. Onun altında zaten fotoğraflar çekildik. Videolarını da paylaştık sizlerle. Bir de o aslanlı heykelin arkasında koskoca dünyaca ünlü, en ünlü otel var. Böyle şey Titanic şeklinde gemi oteli. Sonsuzluk Havuzu'nu duymuşsunuzdur zaten. Ama Sonsuzluk Havuzu'na rezervasyonsuz gidemiyorsunuz. Hatta giremiyorsunuz da ancak otelde konaklayabilenler girebiliyorlar. Bizim oraya fazla zamanımız olmadığı için gidemedik. Çünkü biz zaten başka otelde kalıyorduk turla gideceğimiz için ama Avustralya'ya gideceğimiz zaman Singapur aktarmalı gideceğiz ve otelde konaklama yapacağız ve Sonsuzluk Havuzu'na gireceğim zaman sizlerle zaten paylaşacağım. Bu arada ucuz arkadaşlar. Ucuz derken tabii kişiye göre değişebiliyor. Ne kadardı fiyatı? Eşim sordu ama
Ya en düşük oda fiyatı 700 dolar. Ama zaten şu an mesela boş oda bulamıyormuşsunuz. 2-3 ay sonrasına alabiliyorsun. 6 ay önceden falan alırsan da 300 dolara kadar iniyormuş fiyatlar. Öyle söylendi.
yani şu an Kasım'a kadar rezervasyonlar doluymuş. Yani biz ancak Kasım'da arayıp Ocak'ta gitmeyi düşünüyoruz. Hani Kasım ayında arayıp sormamız gerekiyor. Dolmazsa eğer. Belki de bulamayacağız.
Yok, şimdiden de alabilirsin canım. Ocak Şubat ayına alabilirsin.
Belki İstanbul'a dönünce alırız.
3 aylık rezervasyonları dolu.
Rezervasyon yaptırırız. Onun haricinde ondan sonra biz Botanik Park'a gittik artık. Garden Bay. Garden Dubai işte. Videoların altına zaten yazıyorum ya da DM'den sorabilirsiniz. Bu Garden Bay'da da yine bir ışıklı gösteri oldu. Palmiye ağaçlarından ne görsel şölen ama o bizim çok hoşumuza gitmedi açıkçası. Bu Botanik Park'ın içinde Jurassic Park var. Böyle dinozorlar var, hareket ediyorlar. İşte çeşitli ülkelerin bitkileri var. Oralarda güzel fotoğraflar çekildik, deneyimledik. Videoda da paylaştım zaten sizlerle. Botanik Park vardı, Bitki Park vardı, Jurassic Park vardı. Bir de ünlü bir markanın İstanbul'da da varmış bu. Hamburgercisi vardı. Onu deneyimledik ama bizim yine hani, o ahım şahım bir şey olmadı. Hamburgerinden tattık. Ondan sonra nereye gittik?
Botanik Park'tan sonra Singapur'da. Singapur'da Orchard orada gittik.
Orchard Road'a gittik o gün herhalde. Akşam Orchard Road'a gittik.
Akşam oraya gittik. Sen anlat. Ben şu an beynim durdu. Orchard neydi?
Orchard Road'un sen videosunda yeni yayınladın aslında. En ünlü caddesi.
Hey cadde tamam. Ha.
En ünlü mağazaların olduğu cadde. Ama yemek yenecek pek bir yer bulamadık. Biz aç karnına gittik. Yemek yeriz umuduyla. Mağazaların da çok kapanmış zaten. Saat 10.30 gibi falan gittik oraya. Ara sokaklardan birinde böyle işte barlar var, yemek restoranlar var. Sokak restoranları tarzında böyle. Sonrasında bir tane bir restorana girdik. Yani çok ummadığım, yani çok kaliteli yemek çıkacağını zannetmediğimiz ama inanılmaz güzel etli pilav yapmışlar. <clears throat> Uzak Doğu usulü. Çok iyiydi. Onun dışında da hazır yani anında açıyorlar. Noodle, makarna bir şey yedik. Gene etli. Bayağı acılıydı yalnız. Hani az acısı olsun dedik ama ona rağmen bayağı acılıydı. Etli bir makarna yedik. Karışık etli yani. Hem tavuk eti vardı hem şey vardı. Karides vesaire vardı. Diğerinde sadece dana eti ve pirinç vardı. Bunları yedik yani. Bunlar da gayet lezzetliydi, güzeldi. Ya Singapur'da kötü yemek zor bulursunuz. Ya mesela Endonezya'da kötü yemek bulabilirsiniz. Malezya'da da öyle ama Singapur'da en kötü yemek bile belli bir kalitesi var yani. Ben o dikkatimi çekti ve çok fazla, çok çeşit yemekler var yani.
Kokmuyor.
Kore yemekleri, Japon yemekleri, Çin yemekleri, Tayvan, Tayland ve hepsi de genelde belli bir kalitenin üstünde. O bakımdan hani Singapur'u böylece belki özetleyebiliriz.
Evet, Orchard Road bu şekilde de Gucci'den Prada'ya kadar hani birçok ünlü markaların olduğu bir cadde üzeriydi. Biz de orada ara sokakta bir yer bulduk. İşte orada dediği gibi Asya lezzetlerini yedik. Bu arada turdan çoğu arkadaş aç kaldılar. Aç kaldılar derken İtalyan restoranına falan gittiler genellikle. Klasik pizza, makarna, hani işte steak mitik oluyor. Bunlar Türkiye'de var zaten. Ama biz eşimle Asya lezzetlerini seviyoruz. Hatta farklı lezzetler tadımlamayı, deneyimlemeyi sevdiğimiz için biz sürekli Asya yemekleri yedik. Baharatlı yedik, acısını yedik, farklı soslardan yapılmış yemekleri denedik. Bizim için problem yok. Biz seviyoruz değişik tatlar denemeyi. Yeter ki o benim sevmediğim bir yağ var biliyorsunuz Türkiye'de kokan. O olmadığı sürece benim için hiçbir problem yok açıkçası. Ondan sonra ne yaptık? Para birimi olarak Türkiye ile aynı mı? Ucuz mu bizden Singapur? Yoksa aynı mıydı?
Singapur şöyle marketlerde tabii bu bizde zor bulunan şeyler var ki orada kolay bulunuyor. Onlar ucuz Türkiye'ye göre. Tropik meyveler mesela hani bunları sayabiliriz. Onun dışında genel olarak fiyatlar aynı. Singapur'la Türkiye, Malezya'da bence öyleydi. Ama Endonezya bayağı ucuz. Yani hem restoranlarda ucuz hem marketlerde ucuz. Mesela Singapur Markette gördüğünüz bir şeyin 4 katı fiyatına markette bulabiliyorsunuz. İşte su 4 katı fiyatını yazıyorlar. Ondan sonra ne bileyim işte herhangi bir yiyecek maddesi 4 katı fiyatı. Endonezya'da bu 1,5 katı civarında. Mesela bir birayı işte 50 rupi ise markette 75 rupiye mekanda içebiliyorsunuz. Ama şeyde Singapur'da bu çok daha yüksek. Tabii bazı şeyler gene gittiğiniz mekana göre değişebiliyor fiyatları ama Endonezya çok daha ucuz. Singapur Türkiye ile aynı diyebiliriz. Ama Singapur'da kişi başı gelir Türkiye'ye göre çok yüksek tabii ki. Orası hem küçük bir ülke ve maaşlar da çok daha yüksek. O yüzden oradaki insanlar gayet iyi bir şekilde yaşayabiliyorlar. Biz hiçbir dilenci görmedik Singapur'da. Belki bir önceki videoda bunlardan bahsetmişizdir. Şimdi tam hatırlamıyorum. Hiçbir şekilde yolda dilenci ya da işte para isteyen birileri yolumuzu
Ama Kuala Lumpur'da, Malezya'da vardı. Bali'de de vardı.
Malezya'da var. Endonezya'da şöyle, para dilencisi yok Endonezya'da ama sürekli bir şeyler satmaya çalışıyorlar. <laughs> Zorla.
Hindistan'da herkes. Zaten çoğu Hintli zaten.
Para dilenmiyorlar. Malezya'da para dilenen insanlar karşımıza çıktı. Singapur'da hiç çıkmadı. Endonezya'da da para isteyenler çıkmadı ama sürekli olarak işte mesela
Evet. Şu an duyuru yapılıyor.
şu an anons,
<laughs> Anons geçiliyor.
havalimanında anons geçiliyor şu an.
Evet, şu an.
Endonezya'da duyulabiliyor mu bilmiyorum ama mesela kişinin motosikleti var.
Devam edelim. <laughs> Duyuluyor, duyuluyor.
Diyor ki şu fiyata seni motosiklette istediğin yere götüreyim, yürüme diye teklifle geliyor. Arabası olanlar hemen yanınıza yanaşıyor. Diyor ki sizi nereye gitmek istiyorsun, arabayla götüreyim ben. Onun dışında karşınıza hemen birisi çıkıyor. İşte elinde pet şişe su satayım, su alır mısın diyor.
Daha Endonezya'ya gelmedik.
Ya da örgü bir şey satmaya çalışıyor.
<laughs> Evet, Endonezya'ya daha geleceğiz. Şimdi kısaca özet geçti. Şimdi daha Singapur'u bitirmedik. Singapur'da son bir Çin mahallesi kaldı.
Tamam, Singapur'la arasındaki farkı anlatıyorum ben.
He. He, anladım. Tamam.
Farkları.
Peki, tamam.
Singapur'da karşımıza herhangi bir şekilde ne para dilenen ya da bir şey satmaya çalışan zorla kimse çıkmadı.
Evet.
Çin mahallesinde
He.
dükkanlarda sürekli olarak bir şey satmaya çalışanlar orada ama yolda yoktu yani. Hani Çin mahallesine gittiğin zaman orada insanlar işte Singapur'un Çin mahallesinde bir şeyler satmaya çalışan insanlar vardı ama kendi dükkanlarında satıyorlar.
Singapur'dan bahsediyoruz. Evet, Singapur yani. <laughs> Singapur'daki Çin mahallesini çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten Çin ürünleri satılıyor. Oradan böyle hem yelpaze hem şapka olan şeylerden aldık. Özge abla selamlar. Ankara'dan kuzenimiz. Bayağı da bir aradık onu bulana kadar. Bir Budist tapınağına denk geldik. Ayine katıldık.
Kıyafetlerimizi giydik. Bu arada oradaki tapınaklara da eğer bacaklarınız çıplaksa erkekler de kadınlar da şortlu biçimde alınmıyor. Belinize şey bağlıyorsunuz, şal bağlıyorsunuz. O şekilde giriyorsunuz. Saygı göstermek zorundasınız. Güzel, değişik bir deneyimdi. Birçok tapınak var orada. Hint tapınağı, Budist tapınağı, birçok tapınak gezdik orada. Birçok hediye aldık. Bu şekilde arkadaşlar Singapur'u çok beğendik.
Good evening, dear cabin and customer.
Yani yaşanabilir bir yer mi?
Pay attention please.
Evet, yaşanabilir bir yer.
Begging for Mr. Gianni Muhammad Sohaib, Mr.
Daha sonra işte üzüle üzüle Singapur'dan ayrıldık.
Gianni Muhammad Sohaib, Miss Laura Weising, Miss Laura Weising, Mr.
Bali'ye ilk adımımızı attık ve Bali, Kuala Lumpur mesela havalimanı kokuyordu ya da sokaklar çoğu koku vardı, rahatsız edici koku vardı ama Bali'ye ilk girişimizde bizi güzel kokularla, güzel çiçeklerle karşıladılar, boynumuza astılar ve hava alanı da çok güzel kokuyordu.
Jan Christopher Weising, Mr. Esteban Jose Weising, Mr. Diego Weising, Miss Mariana Silva, Miss Mariana Silva, Mr.
Güzel bir karşılama oldu bizim için. Çok güler yüzlüydüler.
Johannes Pulus, Mr.
Daha sonra otelimize gittik. Bali'de ilk gün herhangi bir tur yoktu.
Julien Payan de Dominici, Miss Anna Madek, Miss Anna Madek, Miss Lola Hanson Gani, Miss Lola Hanson Gani, Mr.
Çünkü uzun bir uçuş yaptığımız için Türkiye'den 10 saatlik bir uçuş yaptığımız için ilk gün kendimiz takıldık, serbest takıldık. Turdan arkadaşlarla işte çarşıları gezdik. Bizim otelimiz Kuta bölgesindeydi arkadaşlar Bali'de.
Paulus Johannes, Mr.
Kuta bölgesi böyle çok bizim Türkiye'deki Ayvalık tarzı böyle çarşısı.
Paulus Johannes, Miss Henan Guriman, Mr.
Videolarda da paylaştım zaten, izlersiniz.
Alexandre Forte, and Miss Elizabeth Benima.
Kuta bölgesi Ayvalık, Erikli, hani o tarz bir yer düşünebilirsiniz.
KLM Royal Dutch Airlines passenger, please report to gate number 1A.
Alışveriş merkezleri var. İşte Japon pazarları tarzı yerler var ve yan yana masaj yapan birçok yer var.
Thank you.
İtalyan restoranları tutun, bir sürü bir sürü şeyler var çarşılarında. Biz ilk gün masaj yaptırdık. Ayak masajı yaptırdım ben arkadaşlar. Diğer arkadaşlarım yaptırdım mı? İlk gün yaptırmadım. Yok, ilk masaj.
Nerede?
İlk gün mü yaptırdım ben ayak bacak masajı? Bali'de. Bali'ye geçtim şu an.
Bali'ye geçtik mi? İkinci gün ya da üçüncü gün yapıldı.
İlk gün yaptırmadım. İlk gün sahil kenarında oturduk arkadaşlarla, sohbet ettik. Bir de ilk gün nereleri gezdik biz ya?
İkinci gün yaptırdınız.
Gezmedik. Otele gittik. Otelden sonra da çarşıya gittik. Sahil kenarında arkadaşlarla oturduk orada Bali'de.
Tayland mutfağına gittik.
Evet, Tayland mutfağına gittik. Paylaştım zaten sizlerle. Orada güzel güzel yiyecekler yedik.
İstakoz yemiştik.
Istakoz yedik. Evet arkadaşlar, onun nasıl ıstakoz arkadaşlar.
Ben şunu anlatayım, pardon.
Anlat. He.
Hava olarak en iyisi Endonezya'ydı. Serindi, hiç terletmiyor. Yani güneşin altında kalmazsanız gölgede terlemiyorsunuz. Endonezya'nın havası çok iyiydi bu tatil içerisinde. Kuala Lumpur ve Singapur'da bunaltıcı bir hava var. Yani nem oranından olabilir, sıcaklıktan olabilir. İkisi birlikte bunaltıcı bir hava var. Gölgede bile bayağı rahatsız edici bir hava. Fakat Endonezya'da gölgede öğle vaktinde bile çok rahat oturabiliyorsunuz. Hiç rahatsız etmeyen bir havaydı. Sadece güneş açarsa, yani bulutların arkasından güneş kendini gösterirse yerel saatte 11 ile 3 arasında güneşte kalırsanız eğer o zaman rahatsız ediyor, terliyorsunuz. Fakat onun dışında gölgede öğle saatlerinde bile hiç rahatsız etmeyen bir havası vardı Endonezya'nın.
Evet, hava durumu <laughs> bu şekilde hava durumunu sunduk. Evet, aynen eşim dediği gibi ilk gün bu şekilde geçti arkadaşlar. İkinci gün turumuz başladı. İkinci gün turumuz ilk olarak nereye gittik biz? Bu arada ilk gün biz eşimle yürüyerek gittik arkadaşlar. Kuta bölgesi çarşısına yürüyerek gittik. Çünkü deneyimlemek istedik. Çok fazla uzak değildi. 30 dakika yürüme mesafesindeydi. Biz sokakları keşfetmek adına. Ama ben ilk videomda hatta Bali beni şoka uğrattı. İşte çok çirkinmiş, ne biçim yermiş falan gibi bir yorumlarda bulundum. Çünkü çok hani icra köşelerden geçtik, yollar kokuyor, pis, iğrenç yani dedim Bali burası mıymış? Yani çok ön yargılıydım. Öyle bir video çektim ama daha sonra gittiğimiz yerlerde harika yerlere gittik. Resimler çektik, videolar çektim. Onları da zaten sizlerle paylaştım. İzlersiniz. Bali gelinebilecek bir yer mi? Gelinebilecek bir yer tabii ki.
Bence Bali videosunu ayrı yapalım.
Kesinlikle.
Yani bu video bayağı uzun oldu çünkü. Sen bilirsin ama Bali videosunu daha böyle sistematik şey yapabiliriz.
Tamam. Tamam. O zaman öyle yapalım.
İkinci bir videoda çekebiliriz.
Zaten de uçak vaktimiz geldi şu an arkadaşlar. Bu arada 5 saat fark var Türkiye ile işte Singapur olsun, Bali olsun 5 saatlik bir fark var.
Yetişmeyecek Bali'yi bitiremez.
Atıyorum burada saat 7 ise Türkiye'de
5 saat ileri 12 oluyor.
5 saat 12 oluyor. Yani aslında burada gündüzken Türkiye'de gece oluyor. Türkiye'de de geceyken burada gündüz oluyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. O zaman bizim uçağımıza da az kaldı. Biraz dinlenelim. Geldik hemen video çektik, alışveriş yaptık işte Duty Free'den. Bayağı da bir şey aldık. Bunlar da sadece Bali. Çünkü Bali bu şekilde 10 dakikada 15 dakikada anlatılmaz. Yani en az bir o da bir 30 dakika 40 dakika diye sürer diye düşünüyoruz. Onu da artık İstanbul'a gittiğimizde evde uygun bir zamanda rahat rahat böyle viskimizi yudumlarken tropik meyveler aldık.
Meyvelerle, tropik meyvelerle beraber çekebilirsin onu.
Beraber çünkü Bali
Hem onu tadımlarsın.
evet.
Soyup nasıl soyuluyordu?
Yorum yaparım, evet, size tanıtırım meyveyi, tadının nasıl olduğunu paylaşırım sizlerle. Kuru yemişleri aldık vesaire. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Güle güle.